Who's the black sheep? Where's the black sheep? I'm right here with your girl in the backseat. Heartbeat fast speed.
Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Wild Rift videosuna hoş geldiniz.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Üst koridorda Fiora oynuyorum bu, bu sefer. Karşımda Darius var ve karşı takım full A D. Dikkatimi çekti. Hiç A P hasarları yok. O yüzden bakalım, fena bir zırh çıkmayı düşünüyorum item olarak.
Senden hoşlandım. Seni öldürmek hiç hoş olmayacak.
Güzel.
Göz açıp kapayana kadar.
iki olmam gerekiyor. Güzel. Şuraya ben bir görüş atayım.
Tüm gücümle vuruyorum.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
En azından kanama yemeyeceğiz.
Keskin kılıç, keskin zeka.
Sen minyon alama bakalım biraz. <laughs>
<laughs>
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Refleks süper ya. Ya tahmin diyelim. Refleksim yok çünkü kötüyüm Fiora'da ama çekeceğini bildiğim için iyi attım. Çivinin ufağını çıktım. Bakın. Şimdi süper işimize yarayacak. Hasar bile vuramayacak. Bir kez daha kesebilir miyim?
Göz açıp kapayana kadar.
Hiçbir fikrim yok ama ejdere kadar bir kez daha kesersem çivilinin ufağın üzerine üçlüyü bitirmeye zorlayabilirim. Kanka orada olduğunu biliyorum ki.
Tüm gücümle vuruyorum.
Ya kaşınma. Çivilinin ufağı var ya, vuramıyor şu an. Şu bitmeden şunu atalım. Güzel.
Şimşek gibi saldır, ölüm. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Dur burada. Hop. Canlar gelsin kardeşim.
Ölmeye hazırlan.
Arkadaşlar bu arada okyanus var.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Oraya ben geleceğim. Selam.
Orta kule saldırı altında. Tehlike.
Derhal.
Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Bir daha dene.
Güzel. Toplanın.
Başla.
Toplanın. Şuna toplan kardeşim.
Ejder'e saldır.
Ben var ya fena girerim ha şu an.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Kanka dals. Ah, beyin özürlü. Beyin özürlü. Beyin özürlü.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Beyin özürlü. Tam beyin özürlü bir takımımız var. Çok güzel. Ejder'den önce gidip öldü.
Şimşek
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim maç yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Kaptan bizi sahada tükür.
Güzel.
Ya bir daha de.
Hemen base atıp geri geleceğim. Herhalde aynen. Aa, hiç gelmeme gerek yok biliyor musun? İlk kule. Bakayım. Uf.
Göz açıp kapayamam.
Oh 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 oh. Ne yaptı lan o? Adama beyinsiz dedik. Dörtte dört attı vallahi. Helal olsun kardeşim. Maymun kardeşim bu işi biliyor. İlk kuleye yardırıyorum o zaman. Bir barikat daha alırız.
Ortaya çıktı.
Vur! Vur vur vur!
Alır mıyım? İmkanı yok gibi duruyor.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Güzel.
Göz açıp kapayamam.
Saygılar. Aman aman aman.
Alt kule saldırı altında.
Siktir lan.
Hop.
Alın lan bunu.
Sakin ol sen ya.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Ultisini bekledim bu arada şey atmak için ama. Ulti atmayınca çok güzel.
Bir daha dene.
Geri kaçıyorum. Full tank. Baron mu? <laughs> Haha şey. Baron zannettim lan. Ejder aşağıda ya. Şey bu. Alamet miydi adı? Ha?
Takımın vadinin alametini katletti.
Alamet. Aha. Lan.
Geliyorum. Takımından biri katledildi.
En azından asist alalım değil mi? Aldık mı? Şurada bir gel gel. Hayırdır?
Keskin kılıç.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Uh. Gel gel gel.
Küstah köylüler.
Dörtte dört.
Oh oh oh. Güzel. Gene dörtte dört attı.
Derhal.
Süper. Bu arada midi itmemiz gerekiyor farkındaysanız. Şuraya bir görüş. Birileri kandırmış.
Onları kılıçlar.
Girmişler bir kanına. Yoksa çekip gitmez.
Senin kafanı sikeyim.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Manyak mısın oğlum ya? Ne yapacaksın? Kesemezsin ki zaten.
Bir daha dene.
Sal beni. Manam yok.
Küstah köylüler.
Yardırıyorum ben buraya. Tabi.
Alt kule saldırı altında.
Geliyorlar. Geliyorlar. Kaçtım.
Bir daha dene.
Tehlike.
Acilen oraya toplanmamız lazım. Beni bırakın da. <laughs> Gel gel gel.
Tüm gücümle vuruyorum.
Salak. Hareketlere bak.
Ejder ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Güzel.
Aman vermiyor.
Onları kılıçlar
Lan ne yaptın?
Destan. Baron Nashor ortaya çıktı.
Güzel. Alın kuleyi de.
Göz açık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Acilen aleve. Acilen aleve. Bu arada çok kendimi riske atmıyorum farkındaysanız. Çok aşırı iyi değilim. O yüzden hasar alıp çıkmaya çalışıyorum daha çok. Yani. Bitti.
Ejderi katletti.
Devam. Şimdi üç bin yüz para geliyorum. Ana. Oğlum bizim adam fight'a gidiyor.
Sen buna zorluk mu diyorsun? Bir daha dene.
Ben de sandım. Biri gelirse dalarım. Kaçtım.
Derhal. Hayat
Güzel.
Takımından biri katledildi.
Ne kaba bir dövüş tarzı. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Durdurulamıyor. Seriye bağladı. Rakip
Sen kahin misin?
ikiledi.
Kuleye öleceğim.
Takımından biri katledildi.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine.
Bakayım kimi öldüm.
Destan yazdı.
Kimi öldüm lan? Kimi öldüm? Kimi?
Katledildi.
<laughs> Çok güzel. Gold vermedim bunlara.
Buraya kadar.
Güzel oldu. Niye gold vereyim ya?
Tüm kule saldırı altında.
Zıplat. Bir Q. Oo. Kanka içeride dursaydı. Neyse sorun yok. Sorun yok. Güzel. on K farmım var lan. Alayının içinden geçelim. Gel gel.
Tüm Gücümle vuruyorum.
Geri çekil.
Saldır, ölümcül ol.
Nice.
Geri geri çek.
Bu arada W'yu geç attım, gördünüz.
Üst kule saldırı altında.
Evet, o Zed'i bir sıkıştırmamız var gibi. Kaçacak o. Gerçi kaçamaz ki. Sakın ulti atma.
Destan yazdı.
Güzel.
Onları kılıçlar vurdu.
Barona saldır.
Ben bunları burada... Ne yapıyor lan bu?
Orta kule saldırı altında. Ezip geçiyor. Alt kule saldırı altında. Duramıyorsun. Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında.
Kendi kendimize yaptığımız işi görüyorsun değil mi?
Kendinle
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sattık boşu boşuna. Şurayı bir itelim değil mi? İtelim itelim. Aa tabi. Kule açalım. Adamlara minyon verdik ya öndeyken.
göz açıp kapayana kadar.
Harika bir oyun.
Geri geri çekil.
Mükemmel.
Kaçır.
Ben de yardırayım şuradan.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Aa, giderse kötü olur. Gidemez.
Takımın ejderi katletti.
Gidemez.
Sorun mu diyorsun?
Savaşamazlar. Ben buradan kule açacağım çünkü. Bir kule açıp gelirim.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gebereceksin, gebereceksin.
Açıyorum.
Göz açıp kapayana kadar.
Alt kule saldırı altında.
Geldim.
Derhal.
Takımından biri katledildi.
Ah ah ah.
Takımından biri katledildi.
Geldi. Olta geldi. Oo, ben Terslendi şu an.
Tamam. Tam da şimdikini söylüyorum. Güzel. Vur Wukong.
Rakip katledildi.
Güzel. Biraz daha aslında tank çakmak istiyorum ya. Aha. Burada biri var.
Tüm gücümle vuruyorum.
Yardım lazım. Darius geliyor.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Dene bakalım.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hiçbir arkadaşım yok.
Güzel. Güzel, güzel.
Sen bana zorluk mu diyorsun? Karşılık vermek.
Şuradan can full diyelim. Darius'la V S atıp full canla çıktık ha. İşe bak. Güzel. Ben şimdi buradan yardıracağım o zaman.
Tüm gücümle vuruyorum. Küstah köylü.
Yok, alamadım ya. Sana ne kadar vurdun? A D C iki buçuk K vurmuş. Vayne deşiyor la. Zırh delme falan çıkıyor şimdi. Çıkacak yani. Ama oyun bitti. Tutabilirler aslında. dört kişi yaşıyor ama hiçbiri minyona vurmuyor. Bak görüyorsunuz. Minyonlara vursalar ama bitti.
Değilim.
Bu yüzden bana ağlama. Sinirlerimi bozuyorsun.
Güzel maç oldu. Bir nevi oyalamış olduk diyelim. Tabi. Baron var. üç dört kişi orada oyaladık. Güzel maçtı ya. Arkadaşlar aşırı yetenekli değilim biliyorum ama e, güzel editler yapıp maçı bayağı bir keyifli yapmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz yaptığım zaman. Çok fightlar yedik, asist yaptık. Bakalım A notu almışız. Zümrüt'ten de bir düşemedim ya. Sürekli kaybedip kazanıyorum. Bakalım şimdi ne yapmışız. Uuu, yirmi altı K hasar yemişim. Çok hasar yedim ya, baksana. Darius bak aynı lane'deyiz ya. yirmi altışar K hasar yemişiz. yirmi K'da hasar atmışım. Böyle bu Kong biraz ekstra oynadı. üç kişi güzel oynamış. Şöyle bakıyorum da. Gerçi şey de çok güzel oynadı ya. Soraka hakkını yemeyelim. Beni çok kurtardı. E, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ne tür editler istersiniz, neyi daha çok beğenirsiniz onu da söyleyin. Çünkü ben edit ve Wild Rift konusunda kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu aralar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Allah'a emanet olun.